gelmiş bulunuyoruz. Özellikle bu ayet her Müslümanın, Müslüman kesimin daha öyle söyleyeyim, bugün için çok üzerinde duracağı ayeti iyiden iyiye anlaması gereken bir nokta. Ve şüphesiz ki mescitler kuşkusuz Allah içindir. O nedenle Allah ile birlikte herhangi bir kimseye yalvarmayın, çağrı yapmayın. Bu ayet bile Müslümanların hayatının nasıl olması lazım geldiğine yetip artacak kadar açık ve net bir ayettir. Rabbimiz yine bu ayette öğüt veriyor. Bakın, şüphesiz ki mescitler kuşkusuz Allah içindir. O nedenle Allah ile birlikte herhangi bir kimseye yalvarmayın. Buradaki mescitler dedi. Mescit daha önce çok açıkladık. Kavramlarda da uzun uzun şey yaptık. Sözlük anlamı olarak secde edilen yer demek. Ama secde edilen yer demek ama biliyorsunuz Müslümanlar arasında sözcükler, kavramlar, Kur'an'ı kavramlar hep bozuldu, işe yaramaz hale getirildi ya. Secde deyince yere kapanma, mescit deyince de yere kapanılan yer, secde yapılan yer, yani camiler anlaşıldı. Halbuki secde İslam'da bunun sözlük anlamıyla anlatmıştım ben. Secde sözcüğü meyve yüklü ağaçların meyvesi olgunlaştığı zaman, irileştiği zaman onun aşağıya doğru sarkması demek bir. Bir de esas orijinal, tam orijinal şeyi devenin sahibini üstüne bindirmesi için boynunu uzatması demek. Yani bu teslimiyeti gösterir. Yani şu demektir ki ben secde ettim dediğim zaman ister Allah'a ister birisine kayıtsız şartsız teslim oldum demek. Allah'a secde edenler Allah'a karşı boyun eğmişlerdir. Yani boyun eğmiş demek bu boyunun eğilmesi, uzatılması, devenin boynunu uzattığı gibi uzatmak anlamında değil. Bu nedir? Psikolojik olarak, anlayış olarak, izan olarak, <clears throat> düşünce olarak bir adamın düşüncesini kabul etmek, onun dediklerine ikna olmak, ona inanmak demek. Ve böylece de biz mescit dediğimiz zamanda da insanların eğitildiği, öğretildiği, ikna edildiği yer demek. Hani bir zamanlar çıktıydı ya bir ikna odaları falan filan diye, işte oralar mescittir. Biz özetle şunu diyecek olursak, mescit dediğimiz zaman okul demektir.
Zaten batılı araştırmaların tespitine göre Müslümanlar arasında mescit sözcüğü Resulullah'tan sonra 1020 yılına kadar tamamen okul anlamıyla kullanılmış. Daha sonra mescit sözcüğü fazla kullanılmamış. Sadece halk arasında bir cami tipi oluşturulmuş. Bir de camiden daha küçük yapılara da mescid adı verilmiş. Yani camiyi düşünün. Caminin küçüğüne de mescit demişler. Böyle de bir şimdi kime sorsan mescit ne demektir diye hani caminin küçüğü derler. İşin aslı öyle değil. Mescit dediğim gibi secde edilen yer demek, ikna edilen yer demek. Bir insanın kafasındaki, zihnindeki problemleri anlatıp onları çözüldüğü yer demek. Bunlar okuldur. Öyleyse <clears throat> biz şurada şöyle ifade edeceğiz şimdi. Bu öğütte, Rabbimizin öğütünde. Şüphesiz ki okullar Allah içindir. Yani okuduğunuz okullar, okuduğun okullarda dersler, kitaplar, öğretiler hepsi Allah için olmalıdır. Önemli olan şey Allah için olmalıdır. Şimdi Allah için olması ne demek dediğin zaman hep Allah'la ilintili, neticede her şeyi Allah'a bağlanmalıdır. Bakın fizik öğretiliyor, kimya öğretiliyor, biyoloji, astronomi, astroloji, astrofizik gibi şeyler hep öğretilmeli. Ama bunların hepsi inanın Allah'ın yeryüzündeki kanunlarını, bizim sünnetullah dediğimiz şeylerin keşfi. Bunu 7'den 70'e hani İsra suresinin 44. ayeti vardı. İsra suresinin 44. ayetinde yeryüzünde ve sematta hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih etmesin diyordu. Yani hepsi Allah'ın imzasını taşır. Bakın her şey Allah'ın imzasını taşır. Onu keşfeden adamlar da o keşiflerinde Allah'ımızın bu kudreti de varmış, Allah'ımızın bu planı da varmış, Allah'ımızın bu sünneti de varmış, Allah'ımızın bu uygulaması da vardır derler. Ve şu anda da yeryüzünde, tıpında, biyolojisinde, <clears throat> psikoloji söyleyin, kimya, biyoloji vesaire gibi şeylerdeki insanoğlunun geldiği noktaların hepsi Allah'ın ayetlerinin, Allah'ın ilkelerinin keşfinden ibaret. İcat diye bir şey yok. Şimdi bütün şeyler işte buraya bağlanır. Buraya bağlanırken bir şey daha var. İnsanlar bu keşfi yaptığı zaman bu keşifleri Allah için yapmaz da, bakın Allah diyor ki mescitler, okulda her ne yapılıyorsa Allah için yapılsın diyor, değil mi? Bunlar Allah için yapılmaz da kulların menfaati için yapılırsa o zaman işte dünyanın kıyameti kopar. Şimdi o zaman düşünün ki insanlığın herhangi bir şeyini, öyle diyeyim, işini kolaylaştırmak, sağlığını korumak vesaire için yapılmış bir icat, yapılmış fizik ve kimya, biyoloji ile ilgili bir şey. Bu defa insanlığın yararına değil de insanlığın zararına. Şimdi ülkemizde biliyorsunuz genetikteki gelişmeler, GDO'lu vesaire şeyler şu anda dünya biliyor ki insanlığın zararına olan bir şey. Yine <clears throat> değişik şeyler. Mesela bir atom bombası düşünün. Normal olarak nükleer enerjiden faydalanmak insanın yararına, o Allah için denebilir ona. İnsanlığın daha iyi enerji, daha temiz enerji kullanmasına denir ama tutup da bunun atom bombasına dönüştürülmesi Allah için değil, belirli bir ülkelerin, belirli bir milletin, belirli bir para babasının menfaatine olan bir şeydir. Onlar da böyle olduğu zaman ne olur? Dünyada kıyamet kopar. Onun için Allah da diyor ki okullardaki tüm öğretileriniz Allah için olmalı. Allah için demek toplumun yararına olsun anlamındadır. Öyleyse <clears throat> şimdi bu mescitleri ele aldık. Bir de normal olarak günümüzdeki mescitlerin, camilerin konumuna el atalım burada. Şimdi ayetin devamında o nedenle Allah ile birlikte herhangi kimseye yalvarmayın. Çağrı yapmayın. Evet. Öyleyse o mescitte Allah'ın dışında herhangi bir şey olmasın. Şimdi mescitler Allah'ın normal olarak İslam'daki, Kur'an'daki mescid olmaktan çıktı. Öyle bir şeyleri yok şimdi. İddiaları da yok. Öyle bir konumu da yok. Şimdi <clears throat> başta hani bu şeyde başka birisine yalvarma diyor ya, başka birini çağırma diyor ya. Şimdi Kur'an'a baktığımız zaman böyle hani Hac suresinin 26-29. Ayetinde Allah ilk yaptırmış olduğu mescit İbrahim Peygamber'e biliyorsunuz Mekke'deki, yani bugünkü Mekke'deki Kabe okuluydu. Oradaki şeyi, öğreti, tabi o gün için fizik yok, kimya yok, biyoloji vesaire yok ama o mescitte de ne yapılıyordu? O mescitte <clears throat> kesin olarak Allah ne diyor? Hani biz bir zamanlar Sakın bana hiçbir şeyi ortak koşma. Dolaşanlar, orada haksızlığa baş kaldıranlar, Allah'ı birleyenler, boyun eğip teslimiyet gösterenler için evimi tertemiz et. Kendilerine ait bir takım menfaatlere tanık olmaları ve Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerinde belli günlerde onun adını anmaları için insanlar arasında ilahiyat eğitimi, öğretimin verileceğini duyur. Yürüyerek veya yorgun düşmüş binekler halinde her derin vadiyi aşarak sana gelsinler. Sonra kirlerini giderip temizlensinler, adaklarını yerine getirsinler. Eski evde, özgür evde, Kabe'de dolaşsınlar diye o evin, Kabe'nin yerini İbrahim için hazırlamıştık. Siz de onlardan yiyin ve zorluk çeken fakiri doyurun. İşte gördüğümüz gibi ilk mescit yapıldığı zaman o günün şartlarında tevhid eğitimi ve insanları, oradan gelip geçen insanları, bakın baharat yolunda, orada daha Mekke şehri bile yokken Allah orada İbrahim'e bir okul yaptırttı. O suyun sayesinde oraya toplanan, gelip giden insanları da orada tevhid öğretti. İnsanları şirkten uzaklaştırdı. Şimdi <clears throat> burada ise şimdi şöyle diyelim. O günkü mescitlerin hani işlevini bugünkü mescitler yapmıyor. Bugünkü camiler öyle değil. Şimdikileri tapınak yaptılar. Yani evde kılınan namazı sadece evde kılınmaz oldu. Oraya götürüp yapmaya kalktılar. Şimdi <clears throat> burada bizim Müslümanlar eskiden bu ayeti mescitler Allah içindir dediği zaman kendi üzerlerine hiç alınmadılar. Biliyor musunuz? Onlar işte efendim Hristiyanlar <clears throat> kiliselerinde, Yahudiler havralarında ibadette şöyle böyle şunu yanlış yaptılar, bunu yaptılar da Allah bugün onu onlara uyarı yapıyor falan gibicesine öyle o tip şeyler yaptılar. Halbuki öyle bir şey yok. Yani şimdi şöyle anlatayım bunu. Bu işi Hristiyanlıkla ilgili şey değil. Ve özellikle bu mescitler, yani şimdi camiler diyeyim artık, şey değil. Müslümanlar bugünkü camilerini de mesela bir sanat galerisi olmaktan çıkarsınlar. Saf olarak ibadet edebilecekleri, Allah'ı hatırlayabilecekleri, ona huzu ile, huşu ile tazarruda bulunacakları bir şekle soksunlar. Şimdi bu mescitlere baktığımız zaman, mescitlerin içine baktığımız zaman sanki Allah'ın ortağıymış gibi karşınızda yuvarlak büyük tablolar vardır. Bir tarafta Allah, bir tarafta Muhammed, Ebu Bekir var, Ömer var, Osman var, Ali var. Bakarsın ötekinde Talha var, Zübeyir var falan filan, böyle bir şeye getirdiler.
Ve başka yani sanat eserleri şeyleri diktiler. Camiye giren adam o yazıları çözmekten ne namazını, ne niyazını, ne duasını, ne şuyunu, ne buyunu her şeyini karıştırdı gitti. Onun için onların bir defa yani mescidin çok saf hale getirilmesi lazım. Beyaz, siyah, dikkat dağıtmayan bir ortama getirilmesi lazım ki huşu sağlanabilsin. Burada bunu şey yaparken bir de bu şeylerin içerisinde yani mescitlerin içerisinde başka niye şey yaptığımız zaman bir şey daha var burada. Yani özellikle namazda, niyazda, o tip şeylerde yani şirke düşmemek için milletin bir teşehhüd ve tahiyyat dediği bir şey var. Hani ettehiyyatüllahi ve salavatı var ya veyahut da namazın şartlarından okurken işte bir de teşehhüd miktarı oturmak falan filan diye bir kural getirdiler namazdan. Teşehhüd şehadet getirme. Şehadet ne demek? Eşhedü en la ilahe illallah demek. Şimdi bu şehadet ayrı bir şeydir. Bu sözü söylemekte kimse Allah'ın varlığına, birliğine, peygamberin elçiliğine falan şehadet edemez. Şehadet sözcüğü bir konuyu iyi bilmek ve iyice birisine anlatabilmek demektir. Hani bir şahit vardır ya mahkemede. Onun bir tarzıdır. Şahit nedir? Konuyu iyi bilen ve mahkemeye geldiğinde de onu anlatabilen adam demektir. Bir insanlar yani Müslümanlar eşhedü en la ilahe illallah demek de bunu sağlamazlar. Allah'ı iyi öğrenmeleri lazım. Peygamberi iyi öğrenmeleri lazım ve öğrendikten sonra da soranlara veyahut da bilmeyenlere ikna edecek ölçüde onu bildirmeleri lazım. Bunlar şarttır. Ama şimdi ben bunu anlattıktan sonra şimdi tahiyyata getireceğim. Biliyorsunuz o tahiyyatta Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Bakın bu bölüm çok güzeldir. Bir dua mahiyetindedir veyahut da Allah'a selam mahiyetindedir, teşbihte hata olmasın. Bunun anlamı söz ile yapılan ibadetler, beden ile yapılan ibadetler, mal ile yapılan ibadetler Allah için demek. Ne kadar güzel değil mi? Bunun şey. Burası güzel. Ama bunun arkasında bazı sözler var. Nedir? Arapça olarak Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Değil mi? Sana selam olsun ey peygamber. Bakın şimdi burada şunu bileceğiz. Kim olursa olsun. Ali, Veli, Hasan, Hüseyin. Bilgili bilgisiz herhangi bir insan veyahut da peygamber.
Ölmüş, hayatta olmayan insanlara ikinci şahıs hitabı kullanılamaz. Selam sana denmez. Selam ona denir. Değil mi? Selam ona denir. Ona selam olsun denir. Ama sana selam demek için o adamın karşında hayatta olması lazım. Birisi, bakın bilmezliğe, bilmeyenleri burada muaf tutacağım da artık öğrenenlere. Ölmüş peygamberimize, 1500 sene evvelki ölmüş peygamberimize Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü demesi adamı dinden çıkarır, şirktir. Peygamber ölmüştür, ona sana denemez, ona dense dense ne denir? Peygamberime selam olsun denir. Bakın, peygamberime salat olsun, Allah selamet versin, Allah mağfiret etsin. Bunlar denebilir. Ama sana denmez. Sadece bir ettehiyyatı mı? Biliyorsunuz Müslümanlar arasında cuma günleri veyahut da Ramazanlarda veyahut da ölüm anlarında camilerde sala verilir, değil mi? Onda da salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatı da peygambere getirdiler. Şimdi Allah sana destek versin diye falan filan derken buralarını boş verin de onda aleyke denmesi, sana denmesi yine aynı kusurdur, aynı hatadır. Müslümanların bu konuda kendilerini çeki düzene vermeleri gerekir. Aleyke yok, sana yok. Ama peygambere selam olsun denir. Neden? Kur'an-ı Kerim'in değişik ayetlerinde ve selamun alel mürselindir. Peygamberlere selam olsun diyor Cenab-ı Allah. Resulullah da elçilerden biri olduğundan ona karşı <clears throat> peygambere de selam olsun denmesinde herhangi bir sakınca yok. Şimdi bu tahiyyat sözcüğü, peygamberin şimdi şöyle bir şey var. Hatta tuhafınıza gider. Ben birilerine de sormuştum. Peygamber namaz kılar mıydı? Kılardı. Peki ettehiyyatı okur muydu? Okurdu. Peki o nasıl okurdu bunu ettehiyyatı dedim. O da Esselamu aleyküm ve nebiyyü der miydi? Yahu sen bir defa namaz kılıyorsun. Değil mi? Allah'ın huzurundasın. Huzurda sadece sana diyeceğim, sen diyeceğin kim var? Allah var. Allah'ın huzurunda bir şey yapıp da Allah'a yalvarıp yakarırken bir de öyle peygambere yan gözle sana selam olsun ey peygamber demek, inanın bilinçli adamı dinden çıkaran bir olaydır. Bu tahiyyat değişik metinlerle geldi. Bazıları, bazı mezhepler, onu söyleyeyim. Peygamber öldükten sonra bu Esselamu alen nebiyi denir oldu falan gibi rivayetler. Bunlar da var. Ama bunlar tarih kitaplarında vardır, rivayet kitaplarında vardır. Ben de burada onlara girmeyeceğim. Bir de Müslümanların şöyle bir şey daha var.
Bunu da hani bir malumat kabiliğinden söyleyeyim. Bu ettehiyyat pek dine sığmayan bir olay ya. Bu dine sığmayan bir olayı dine sığdırabilmek için bununla ilgili de belirli senaryolar yazıldı. Bu senaryo nedir biliyor musunuz? Bu kadim kaynaklarda yoktur da sonradan bazı kaynaklarda bu ortaya atıldı. Hem lüzumsuz yakın dönemin adamları tarafından. Dediler ki bu ettehiyyat var ya, efendim bunun menşei Miraç olayıdır. Hani peygamber göğe çıktığı zaman var ya, tuttu peygamber Allah'a selam verdi. Allah'a verilen selamı ne? Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Böylece Allah'a bir selam çaktı. Allah da peygambere Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh dedi. Allah da peygamber de böyle karşılık verdi. Peygamber de bu defa çok insancıl, ümmetini çok sever ya, o kesin. Harisun aleyküm ve bilmüne raufur rahim ayeti var biliyorsunuz Tevbe suresinde. Orada kullanılarak burada Allah da Peygamber de Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ım bu senin selamın var ya, sadece bana değil salih kullarına da olsun, bizim üzerimize olsun diye bu şeyi bir genişletti. Bunun karşısında da buna şahit olan melekler de hayretle var ya, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye noktayı koydular. Ve böylece bunlar da, bak bunlar hiçbir kadim kaynakta olmamasına rağmen dedim ya, bunlar Said-i Nursi'nin Şualar Altı, Muhammed Hamidullah İslam Peygamberi Miraç ile Ayrıntılar bölümünde, bir de İsmail Hakkı Bursevi Ruhul Beyan tefsirinde buna yer verdi. Ama hocalar bunu yeri geldiği zaman her yerde söylerler, ciddiymiş gibi, doğruymuş gibi. Çünkü Miraç yalan olunca, yani o yalanı da böyle süslemekte prim elde ederler. Bir de Müslümanların dikkat edeceği bir şey var. Mescitlerle ilgili. Şimdi